Kira artışına yüzde yirmi beş sınırlama getiren düzenleme bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bir yıl süreyle geçerli olacak.
Her ayın ilk haftasında açıklanan TÜİK rakamları doğrultusunda kira artış oranları belirlenmektedir. Kira artış oranları belirlenirken konutlarda iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayına kadar hükümet tarafından belirlenmiş oran zaten belliydi. yüzde yirmi beşte sınırlı. Daha üzerine çıkılamıyor, talep de edilemiyor.
Buna göre yeni yılda kirada yüzde yirmi beş zam sınırlaması bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar devam edecek.
Buradan sizler aracılığıyla seslenmek istiyoruz. Bunun üzerinde işlem yapılır ise ev sahipleri cezai duruma düşebiliyor. Yalnız ticari konutlarda, yani iş yeri olarak tabir ettiğimiz yerlerde, bu depo olsun, iş yeri olsun, ofis olsun fark etmeksizin on iki aylık veriye göre hesaplanılıyor. Bu ayki artış oranı yüzde elli beş nokta otuz olarak belirlendi. Yani yüz bin lira olan bir gayrimenkulün, bir iş yerinin bu ayki yıllık artışı geldiyse ve kira yenilemesi yapılacaksa yüzde elli beş nokta otuz olaraktan yeni kira güncellemesi yapılabilmekte.
Böylelikle kontrat süresi dolan konut kiracıları, tüfe rakamlarına kayıtsız kalarak ev sahiplerine yüzde yirmi beş zam yapacak. Gayrimenkul uzmanı Alp Eren Önal Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, Ekim ayı kira artış oranının yüzde yirmi beş olduğunu söyledi.
Buradaki kıstas tabii iş yerleriyle farklı cereyan etmekte. TÜİK'in açıklamış olduğu verinin yıl bazlının aylık ortalaması alındığında yüzde elli beş nokta otuz artış oranı olduğunu görüyoruz. İş yerlerinde durumlar bu şekilde cereyan edecek. Bundan sonraki aylarda da her ay aynı şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz.